İncelet.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir ürünü sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak için hazır bulunuyoruz. Geçtiğimiz aylarda Oppo'nun yeni bir akıllı saati piyasaya süreceği konuşulmuştu ve nihayetinde artık Türkiye pazarına da girdi. Oppo Watch elimizde arkadaşlar. Bugün kutusundan çıkarıp ilk izlenimimizi sizlerle paylaşacağız. Ardından da kullanım detaylarımızı içeren bir başka videoyla yeniden size ürünü anlatacağız. Ama öncesinde henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen aşağıda yer alan abone ol butonuna basarak kanalımıza destek olun, abone olun ve içeriğimizi beğenirseniz de beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Tabii bir sonraki inceleme videosu için saatle ilgili merak ettiğiniz şeyleri videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ben de incelerken bu detaylara değinir ve sizlere daha kapsayıcı bir bilgi paylaşıyor olurum. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Ve işte kutuya yakından bakıyoruz. Oppo Watch aslında bir Apple Watch kutusuna yakın bir tasarımla gelmiş gibi duruyor arkadaşlar. Elimde ben de tabii 3. nesilden kalma kırık bir kutu var. Onu sizlere göstereyim. Apple Watch Series 3. Hala kutusunu saklıyorum. Bunu hiç atmıyorum ki. İçime oturmuş şeyi <laughs> hala devam ettiriyorum. Oppo Watch ondan çok daha ince, kibar bir kutu. Tabii 5. nesil Apple'la kıyaslarsanız belki onun kutusu da biraz daha ince olabilir. Hemen burada saatin kendisini görüyoruz. Oppo Watch logosunu görüyoruz. Gayet güzel. Oppo yazıları kenarlarda, şuralarda bir şey yok ve geliyoruz cihazın alt tarafına. Şimdi burada diyor ki elinizdeki saat Oppo Watch'un 46 milimetrelik saati ve Wi-Fi destekli, rengi de siyah. Şimdi biz de detaylarına bakacağız. Acaba nasıl bir şey? Şuraya bir open koymuşlar. Herhalde yırtmadan açabileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar bakalım ben becerebilecek miyim? Evet, benim yaptığım, yani herhangi bir kesici delici alete gerek kalmadan kutuyu açabilmenizi sağlıyorlar. Jelatinden arındırmanızı sağlıyorlar. Bu da gayet güzel bir hareket. Şimdi ise herhangi bir yerde bir sticker var mı ona bakıyorum. Yok, kutuyu artık açabiliriz. Bende büyük bir heyecan var. Çok merakla bekliyordum. Bakın burada bile, kutu üzerinde bile hani fotoğrafında ışıkla beraber hareket eden güzel bir tasarım olmuş. Bilmiyorum size ne kadar aktarabiliyorum bunu. Oppo Watch koyduk buraya. Hemen cihazın kendisiyle karşılaşıyoruz. Siyah renkli modelinin geldiğini söylemişti. Şuradaki şeyle de boyutu birebir aynı. Ve gelelim devamına. Kutu içerisinden başka bir şey çıkacak mı? İlla ki çıkacak ama neler çıkacak? Hemen şöyle bir bakacağız. Şunu bir çıkarmaya çalışalım. Evet. Bu bir zarf. Bu zarfın içerisinde bir şey var mı diye bakıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Bunu da kaldırdık kenara. İşte burada bir dokümantasyonun olduğu bir şey var. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi olarak geçen dokümanlar var bu zarfın içerisinde. Bu zarfın altından bakalım başka ne çıkıyor. Şöyle küçük bir şey çıktı. Hani bu göstereyim. Böyle anlatamayacağım. Anladım onu. Saatlerinizde kayışı geçirirken kullanabileceğiniz şey. İkinci bir parça. Kutu içerisinden bir de bu çıktı. Bir şarj cihazımız var. Şarj cihazımız da çok şık duruyor arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum. Burada pinleri var ve diğer ucunun ne olduğunu da merak ediyorum. Çıkarıyorum. USB tip A alıyorsunuz. Saatinizi şu jelatinden bir arındıralım. Of, çok güzel. İşte şu parçanın yedeğiymiş bu arkadaşlar. Onu koymuşlar. Çok güzel. Saat gerçekten çok şık duruyor. İşte bu şekilde oturtuyorsunuz. Şarj edebiliyorsunuz. Bu da gayet iyi tutuyor. Bu ağırlığa rağmen güzel taşıyor. Bununla da hızlı şarj edebileceğimizi söylüyor. 1.91 inçlik bir esnek çift kavisli bir ekranı var arkadaşlar. Bu çift kavisli ekranı size şöyle yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamen kavisli bir ekran. Bakalım hangi tuşla açıyoruz? Evet, aşağıdaki tuşa yeşille de belirtilmiş Oppo'nun rengi. Bununla basılı tuttuğunuzda cihaz açılmaya başlıyor. Burada bir güç butonu, bir mikrofon ve bir de fonksiyon tuşumuz yer alıyor. Dönüyoruz diğer tarafa. Burada bir hoparlör var. Yani bir görüşme sırasında vesaire bu hoparlörden ses alıyorsunuz. Aşağıda sensörlerimiz, Oppo yazımız ve işte şarj ederken pinleri kullanılan yer ve çok şık, çok pratik şekilde kordonlarını ayırabiliyorsunuz. Aynı şekilde de yine çok hızlı şekilde yerine oturtabiliyorsunuz. Apple'da da gerçekten bu çok hızlı yapılabiliyordu. Çok kolaydı. Onu söyleyeyim size. Şimdi cihazı şöyle bir şunları bir kenara alayım. Buradan dilimizi seçeceğiz. Ve artık kurmaya başlayacağız. Eşleştirmeye başlayacağız. Elimde bir de Oppo A72 var. Onunla eşleyeceğim. Bu kullanıcı sözleşmesini kabul ediyor musunuz? Evet, ediyoruz. Diyoruz ve çalıştırıyoruz. Telefonunuza şu uygulamayı indirin ve açın. Hangi uygulama? Wear OS by Google. Yani Google üzerinden bir uygulama kullanacağız. Google'ın giyilebilir teknolojiler için olan uygulamasını kullanacağız arkadaşlar. Yani ekstra bir Oppo uygulama yazmamış. Bizi sıkıntıya sokmak istememiş. Ekranımı görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz muhtemelen. Pekala, şimdi bir Google Play'e giriyoruz.
Şuraya Wear OS diye yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Google'ın kendi uygulaması, bunu yüklüyorum. Sonra da eşleştirmeyi yapacağız. Bu arada bir Bluetooth'umu da açalım. Tamam. Evet, uygulamayı açıyorum. Gerçekten heyecanla bekliyorum. Çok şık. Hani kordon kalitesi de çok güzel, ekran kalitesi de çok güzel ama benim bir talihsiz Apple Watch kazam var. Ondan dolayı bundan da korkuyorum. Acaba ekranı düşürürsem kırılır mı diye endişe ediyorum arkadaşlar. Pekala, uygulamayı da çalıştırıyoruz. Bir yandan da bilgilerini vereyim. İçerisinde Snapdragon'un Wear 3100 işlemcisi bulunuyor arkadaşlar. Ve 1 GB belleği, 8 GB da dahili depolaması var. Yine Oppo'nun VOOC hızlı şarj teknolojisini destekliyor ama bu kez Watch VOOC hızlı şarj teknolojisini destekliyor. Bundan faydalanacağız. Peki. Saati buldu zaten, eşleşmeye başlıyoruz. Bir eşleşsinler. Bu arada cihazın ağırlığı 40 gram, boyutları da 46, 39 ve 11.35 mm olarak geliyor. İçerisinde Google çeviri, Google Asistan hem de Türkçe olarak 36 saate kadar da akıllı modda kullanabileceğimizi söylüyor. Yani 1,5 gün full fonksiyonlarla kullanabileceğimiz, 21 güne kadar da güç tasarruf modunda kullanabileceğimizi belirtiyor Oppo. Ve aynı zamanda da arkadaşlar içerisinde işte 90'dan fazla spor modu var ve su geçirmezlik özelliği de var. Peki ben şimdi kuruluma telefonda devam edin diyor. Kurmaya başlıyorum. Saatime kopyalanacak şeyleri seçiyor. Google hesaplarımı kopyalayayım mı içine? Hadi kopyala bakalım. Cihazını, evet, kilidini açın diyor. Şöyle bir parmağımı okutuyorum. Biliyorsunuz Oppo A72'de parmak izini yandan okutuyoruz. Çok hızlı çalışıyor, çok stabil çalışıyor. Onu da söyleyebilirim. Hesaplarımı aktarmaya çalışıyor. İlk kurulum birkaç dakikamızı alacak. Bu her zaman böyle olur zaten ama ondan sonra umuyorum keyifle kullanacağız. Gördüğünüz gibi hesapları bağladı. Kuruluma devam et diyor. Ben hepsine bir izin vereceğim. Gerçekten sonuna kadar özelliklerini kullanmak istiyorum. Takviminize de izin istedi. Bildirimleri almak istiyor musunuz? Evet istiyorum. Bana bildirim ne kadar varsa gönder. Konum uyarıları. Her şeye izin verdik. Neyimiz varsa artık Oppo Watch her şeyimize sahip olacak. Evet. Şimdi diyor ki %47'lik bir bataryası var. Kutudan çıkan cihazın %47 bir bataryası olduğunu söylüyor. Şimdi ben bunu bir koluma takacağım. Bakalım ne kadar becerebileceğimi göstereyim arkadaşlar. Genelde işte Bu saatleri takarken kırabiliyorum. Tabii bu ilk zamanlar sizde de öyledir muhtemelen. Bir şeye ilk kez sahip olduğunuzda doyasıya kullanamıyorsunuz. Bir heyecan oluyor üzerinizde. Bende de öyle. Şimdi tırsa tırsa bir şeyleri kullanıyorum. 46 milimetre benim gibi kalın bileklilerde bile iyi durdu. Wear OS'a hoş geldiniz dedi. Her yönde kaydırabileceğimizi söylüyor. Gördüğünüz gibi günlük aktiviteleri görebiliyoruz. Herhangi bir koşu kaydımız, şunumuz, bunumuz yok. Şu büyük tuşa, üstte kalan yeşil olan değil de diğer tuşa basacağım, bakalım ne oluyor. Ana ekrana geldi ve bir daha bastığımda da uygulamaları açtı. Birine telefon edebilirim, rehberime ulaşabilirim. Bunun gibi şeyleri gösteriyor ve bakalım. Burada bildirimleri alıyoruz. Şunları şimdilik bir temizleyelim. Saatimizi gösteriyor. Evet. Bir de şunu denemek istiyorum. Ben şimdi bunu söylediğimde muhtemelen sizin telefonlarınız da algılayacaktır ama bir deneyelim. OK Google, hava kaç derece?
Şu anda Ankara'da hava sıcaklığı 28 derece.
Şimdi daha rahat kontrol edebilmek için böyle yaptım. Bu arada şu alttaki güç butonuna basınca ne olduğunu da Health uygulamasının bu cihazın konumuna erişmesine izin vermek istiyor musun? Veriyorum. Bir daha basarsan hızlıca duraklatırım antrenmanını diyor. Pekala. Onda da sıkıntı yok. Zaten pek bir antrenman yaptığımda yok. Şimdi şöyle kaydırdığımda saati, işte hava durumunu vesaireyi gösteren bir şeyi var. Ana ekrana gittim. Buradan kaydırdım. Bildirimleri gösterdi. Buradan kaydırdım. Bildirimler yok dedi. Buradan günlük aktiviteler vesaireyi bana gösteriyor. Peki. Ana ekrana şöyle bir basarsam ne oluyor? Adım, egzersiz, kalori, aktivite gösteriyor. İşte burada gördüğünüz gibi ışığını yükseltip azaltabiliriz, parlaklığını. Mesela şu parlaklık ideal gibi geldi. Dışarıda da denemek lazım bunu arkadaşlar. Dışarıda kullanırken de bakacağız. Uygulamalar için düğmeye basın. Bastım. Geri gitmek için tekrar basın. Bunlar da bize öğretiyor işte. Saat yüzünü değiştirmek için basılı tutun. Basılı tuttum. Bunu geç. Bunu zaten beğenmedim. Şu bilmiyorum. Fotoğraf koyabiliyormuşuz vesaire. Değişen gökyüzü. Ha bak bu güzel olabilir. Daha fazlasını da indirebiliyoruz. Saatinizi güle güle kullanın. Teşekkür ediyorum Oppo'cum. Şu daha fazla saat yüzüne bakın dedi ya. Bir de oraya gelelim. Enteresan şeyler var.
Daha fazlasını edinmek istiyorsanız da herhalde bir uygulama önerecek diye tahmin ediyorum. Evet. Şu uygulamaları indirebilirsiniz vesaire diyor. Biz şunu yapalım yine. OK Google, hafta sonu Ankara'da hava nasıl olacak?
Ankara'da hafta sonu için beklenen hava durumu 34 derece ve çoğunlukla güneşli.
Siz de muhtemelen Google'ın ya da Apple'ın asistanlarını vesaire kullanıyorsunuzdur arkadaşlar. Gerçekten faydalı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir cihaza yakın çekimde de sizlere bir şeylerini göstermeye çalışalım. Şöyle tatlı tatlı bir bakın istiyorum. Arkadaşlar bir takvimim olmadığını, beni bekleyen bir etkinlik olmadığını söylüyor. Başka bir arayüzde şu nasıl bir şey? Buna bakalım. 3 dakika önce nabzımı ölçmüş ve 86 nabıza sahip olduğumu söylüyor arkadaşlar. Ben saati beğendim. Kolda duruşu da gerçekten hoşuma gitti. Şimdi bir koluma takacağım, bir müddet kullanacağım ve birkaç gün sonra sizlere detayları hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şunu bir takayım yine. Yani o kadar korkuyorum ki dediğim gibi o Apple kazasından sonra bunu da kırarım diye. Hiç kimse saatini böyle takmıyordur muhtemelen ama siz o bir girin o videoyu bir izleyin. Bana yorumlarda neler demişler, neler sen saati takamıyorsun, nasıl düşürüyorsun falan. Bak korkudan bir yere koyup takıyorum şu an. Bunu da hani devirmeyeyim, en azından size anlatabilecek kadar kullanabileyim istiyorum arkadaşlar. Kolumuza taktık. Detaylarını sizlerle en kısa zamanda paylaşacağız. Bugün herkesle aynı anda, tüm teknoloji kanallarıyla aynı anda yayın yasağı biter bitmez bu cihazı kullanmış olduk ve sizlere tanıtmış olduk. Dediğim gibi siz de merak ettiğiniz şeyleri lütfen sorun. Biz de size detaylarını en yakın zamanda inceleme videosunda anlatalım arkadaşlar. Burada da bu arada uygulama üzerinden de sizlere bir şey göstermedim henüz. Gördüğünüz gibi işte kartlar, günlük aktiviteniz, kalp atış hızınız, egzersizleriniz ve uykunuzu ölçen şeyler olduğunu söylüyor. Bildirimler için de işte saat takarken telefonu sessize alabileceğiniz gibi hangi bildirimlerin size gelmesini istediğini de seçebiliyorsunuz. Mesela şu oyunlar, bizim çocukların oynadığı oyunlar bunlar. Bunların herhangi bir bildirim vermesine gerek yok. Onun haricinde siz belirleyip kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi detayları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ne kadar önemli nokta varsa hepsini paylaşacağım ama benim aklıma gelmeyen şeyler olabilir. Lütfen sizler bana sorun. Ben de inceleme videosunda anlatayım. Şimdilik benden bu kadar. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek verin. Ve eğer içeriğimizi beğenirseniz de videonun altında yer alan beğen butonuna basmaktan kendinizi geri koymayın arkadaşlar. Bizlere destek vermiş olursunuz, moral vermiş olursunuz. Bir de muhtemelen şimdi yayınlarımı takip edenler, videolarımı takip edenler diyorlar ki ya Ersin sen yuvarlak hatlı saatleri sevdiğini söylüyordun. Bu dikdörtgen hatlı saat nasıl gelecek sana diye soracaksınız muhtemelen. Yani ben hala aynı şeyi söylüyorum. Yuvarlak hatlı saatleri gerçekten çok seviyorum.
Ama Oppo'nun verdiği bu kavis vesaire bir premium hissiyat da bu saat üzerinde bulunmuyor demek gerçekten yanlış olur arkadaşlar. Birkaç gün deneyeceğim. Acaba benim akıllı saatlerle ilgili beklentilerimi karşılayıp karşılamıyor mu diye de bakacağım ama oval saatleri de tabii ki seviyorum. Onu da söylemekten geri kalamayacağım. Pekala, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.